Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Estaizu billah. Ve ati'ullaha ve rasulehu ve la tenaze'u fetefşelu ve tezhebe rihukum vesbiru innallaha ma'as sabirin. Sadakallahul azim. Sohbet ayetimizi okuduktan sonra inşallah şimdi geçmişte bir Osmanlı Paşası'nın bir hatırasını sizinle paylaşmak istiyorum. Ondan sonra bu ayet-i kerimeye bir kırık mana vereceğiz inşallah. <clears throat> Bir sefere çıkan Osmanlı ordusundaki dedelerimiz bir müddet yol aldıktan sonra utana sıkıla bazı kol ağaları, subaşıları aralarında bir meşveret etmeye başlamışlar. Ortalık biraz böyle bir hani gerilmiş. Bunu nasıl söyleyeceğiz, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz diye. Neticede bu mazeret Osmanlı Paşası'na, yani o ordunun başındaki bulunan komutana söylenmek mecburiyeti hissediyorlar. Ve geliyorlar utana sıkıla, ondan sonra kızara bozara. Devlet baba, şu anda bizim on üç tane eksiğimiz olduğunu tespit ettik. Levazımda çok ciddi bir gaflet var. Levazımda çok ciddi bir zafiyet oluşmuş. Bizim eksiklerimiz var. Ve Paşa Hazretleri de der ki, söyle oğullar. Bu sefer kol ağasından bir tanesi der ki, Devlet baba, bir, barutumuz yok. Barutumuzu unutmuşuz. Osmanlı Paşası elini kaldırmış böyle. Gerisini saymana lüzum yok. Geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz.
Şimdi ümmeti Muhammed'in başındaki en büyük bela dağınık oluşu. Bir sürü tefrikalar, bir sürü tefrikalar. Bunlar bizim belimizi büktü. Şimdi ayet-i kerimeyi okuyalım. Ve ati'ullaha, Allah'a itaat edin. Ve rasulehu, ve Resulü Muhammed Mustafa'sına da itaat edin. Ve la tenaze'u fetefşelu. Birbirinizle çekişmeyin. Sonra korkuya kapılırsınız. Ve tezhebe rihukum vasbiru. Sonra rüzgarınız gider. Rüzgarınız derken neyi kastediyor Allah'ımız? Yani gücünüz, kuvvetinizin etrafa estirdiği heybet rüzgarı ne olur? Gider. Vasbiru. Bir de ne yapın? Sabredin. Bir de ne yapın? Sabredin. Neye sabredeceğiz? Zorluklara sabredeceğiz. Gerektiğinde harp etmeye sabredeceğiz. Gerektiğinde birbirimizin kusur günahlarına ne yapacağız? Sabredeceğiz. İnna Allaha ma'as sabirin. Şüphesiz ki Allah sabredenlerle beraberdir. Şimdi bu tefrikalar yeni değil. Bu tefrikalar yeni değil. Fakat bunların gücü yoktu. Gücü yoktu. Son yüz yıldır bütün İslam coğrafyası bölünmüş, paramparça olmuş. Bundan mesela atıyorum iki yüz sene önce, üç yüz sene önce toplasan kaç tane İslam devleti vardı? Ondan sonra halife zaten bir taneydi ama İslam devleti toplasan belki beş altı tane e, Müslüman ülke vardı. Çünkü birlik beraberlik içindeydiler. Birisi büyük bir coğrafyayı kabul edin, işte Çin tarafını kontrol ediyor. Özbek Hanlığı, Kırım Hanlığı Karadeniz'in de kuzeyini kontrol ediyor. Osmanlı zaten ondan sonra üç kıtada hükmü var. Bu şekilde düşündüğümüz zaman birlik beraberlik içerisinde elhamdülillah ümmeti Muhammed gül gibi yaşadılar. Gül gibi yaşadılar. Ne zaman ki Osmanlı yıkıldı, Osmanlı'nın yıkıldığı şu topraklar üzerinde nereden baksanız en azından yirmi küsür ülke kuruldu yani. yirmi küsür ülke kuruldu Osmanlı'nın topraklarında. Ve birliğimiz, beraberliğimiz darmadağın oldu gitti. Bu dağınıklık sadece siyasette ve coğrafyada olmadı ki. İtikadi hususta da bir sürü dağınıklıklar oldu. İran dedi işte ben Şiayım.
Azerbaycan dedi ben Caferiyim. Şurası dedi Suudi Arabistan dedi ben Vehhabiyim. Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri dedi ben Vehhabiyim. Ondan sonra İran girdi oradan Lüb- Lübnan'ı karıştırdı. Lübnan'ı efendim kendisine benzetti. Suudi Arabistan efendime söyleyeyim kendi Hicaz Yarımadası'nı kendi düşüncesine benzetti. Ondan sonra gene Suud gitti. Mısır'daki mevcut bir e, nispeten müsbet bir e, Müslüman lideri devirdi. Muhammed Mursi'yi devirdi. Oradan ondan sonra e, geldi. Firavun'un tayfası geldi. Çöktü Mısır'a. Bunu e, nenem derdi. Gani rahmet olsun. Dert bir olaydı, çekmesi kolaydı. Dert bir olaydı, çekmesi kolaydı. Arakan'ı ne yapacağız? Doğu Türkistan'ı ne yapacağız? Bangladeş'i Hindistan yutmak üzere. Pakistan'ı ne yapacağız? Afganistan'ı ne yapacağız? Çeçenistan'ı ne yapacağız? Çeçenistan'da Müslümanlar ondan sonra doksan dört doksan altıda Rusları mağlup ettiler. Ama ondan sonra e, gittiler Vehhabiler, bir girdiler oraya, itikadını bir bozdular, bir karıştırdılar. Ondan sonra oraya saldırttılar, buraya saldırttılar. Rusya ikinci harpte bu sefer Çeçenistan'ı tamamen paramparça etti. Şu anda yirmi otuz tane belki dağlarda bir ehli sünnet mücahit varsa vardır, yoksa her taraf böyle olmuş yani. Emperyalist güçlerin İslam coğrafyasındaki hakikaten ihanet hançerlerinden birisi Vehhabiliktir, birisi de Şia'dır. Allah şerlerinden emin eylesin. Burada yani Allah'ımızın bu ayetlerine uymazsak daha neye itaat edeceğiz? Bizim çaremiz budur. Daha Kudüs'ten geldi bir kardeşimiz hüngür hüngür ağlıyor. Diyor ya zaten sokağa çık- çıkamıyorsun. Bir tane diyor dipçik vuruyor başörtülü kadını, ağzı kan içinde diyor seriyor yere. Yani oraya diyor müdahale etsen diyor oradan çıkma şansın yok. Müdahale etmesen diyor gururuna yediremiyorsun diyor. Böyle bir ortamda Kudüs'te Mescid-i Aksa'da namaz kılınıyor. Ee, bir namaz dedi, cuma mı denildi, teravih mi denildi? Ondan sonra işte bir ayet-i kerimenin telaffuzunda e, İmam Efendi bir hata yapmış orada imamette. Ondan sonra e, bir selam verilmiş. Ondan sonra selam vermemiş. Ondan sonra yok orada sehiv secdesi gerekirdi, gerekmezdi. Kafa göz Filistin'de Müslümanlar. Girmişler birbirine. Girmişler birbirine. Bu neden kaynaklanıyor? Bu neden kaynaklanıyor? Fıkıh bilgisinin olmamasından kaynaklanıyor. Oraya bir tane bir fakih ayağa çıksa, şöyle hareket edeceğiz cemaat demiş olsa hepsi susacak belki de yani. Hepsi susacak belki de yani. Biz işin mecrasında, işin merkezinde sıkıntı yaşıyoruz. İşin merkezinde sıkıntı yaşıyoruz. Evet.
Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi acilen ikram eylesin. Bu olmayınca olmaz. Birçok ayet-i kerime var. Ben bir tanesini okudum. Zamanımız kısa. Allah'ımızın mesela biz evimizde namaz kılsak bir sevap kazanıyoruz. Camiye gidip namaz kıldığımızdan kıldığımızda yirmi yedi derece sevap kazanıyoruz. Allah bizi beraber istiyor. Birlikte beraber istiyor. Dolayısıyla bu eksiklerimizi mutlaka tamamlamamızı e, şahsen e, bütün ümmeti Muhammed'e acizane tavsiye ediyorum. Kendi evlatlarıma, kendi neslime, ondan sonra sevdiklerimize, talebelerimize acizane vasiyet ediyoruz. Maziye hasret diye bir ufak bir şiir paylaşmak istiyorum, müsaade edersiniz. Geçmişte nasıldı? Geçmişte nasıldı? Yani e, Osmanlı ecdadımızdan birisi yardım istiyordu. Ecdadımız diyordu ki ben oraya çok uzun işte asker gönderemem size. Ondan sonra ama size dört beş bölük asker kıyafeti verelim. Kendi kıyafetlerimizden verelim. Onları kendi askerlerinize giydirin. O düşman sınırında böyle ileri geri dolaştırın onları. Bu karşı tarafı karşı tarafı caydırmak için yeterli olabilir. Allah'ın izniyle yeterli olur diyorlar. Yani bu nasıl bir heybet varmış ecdadımızda işte. Neden? Haram yemiyor. Allah'ımızı üzmüyor. Sevgili Peygamberimize itaat ediyor. Ondan sonra Mevla da zaferi veriyor. Zaferi veriyor. Bak Uhud Dağı'nda hepimizin bildiği bir şey. Ayneyn tepesinde. Ondan sonra nasıldı? Efendimiz burayı terk etmeyin buyurdu. Ondan sonra terk ettiler. Efendimizin haberi gelmeden ondan sonra savaş nasıl kazanıldı diye galip olduk diye orayı bir terk ettiler ki Allah muhafaza. Ya, galip olan İslam ordusu ondan sonra e, mağlup oldu. E, yetmiş tane sahabe, büyük sahabe orada paramparça doğrandı yani. Yani e, sevgili Peygamberimizin şimdi şurayı terk etmeyin sözüyle, bu Efendi Hazretlerimizin sözüdür. Bu hatırada bizden size olsun inşallah. Buyurdu ki bu Okçular Tepesi'ni terk etmeyin sözü ile sarık sarın, ey ümmetim sarık sarın. Benim ümmetimin izzeti başındaki sarıklardır. Sarık sarın, sakal bırakın, işte bol giyin, tesettürlü giyinin. Söz arasında ne fark var?
Yani orada e, sahabelerden kimler doğrandı Uhud'da hatırlayın. Enes bin Nadir, ondan sonra Mus'ab bin Umeyr'ler, Hazreti Hamzalar. Bak Mevla, hani Hazreti Hamza ki Allah'ın aslanıydı. Ama Mevla diyor, haz etmiyorum diyor yani. Benim peygamberimin sözünü dinleyeceksiniz. Ben de size heybet vereceğim. Bütün dünya sizden korkacak. Maziye hasret. Kınından sıyrılmış kılıçlardık biz. Cesur yürekler, demir bilekler tutardı bizi. Çividen kirpiklerin ardından fırlardık. Nazar nazar küffar üstüne. Ateş yakmazdı bizi, su boğmaz. Dünya yıkılsa üstümüze güneş doğmazdı. Şaha kalkan bembeyaz küheylanlar üstündeyken Cibriller, kutsiler kıskanırdı şehadete olan sevdamızı. Nefesten daha fazla arzuladık aşkımızı. Ne o bizden ne biz ondan bilmedik farkımızı. La ile savurur, illallahı duyururduk. Sade dağlara değil, cümle aleme hakkı buyururduk. Ciğer çatlıyorken susuzluktan, açlıktan, ziyansız geçerdik haram elmalıklardan. Mısır seferinde ne olduydu? Ordu aç, susuz bir elma bağından geçiyorlar. Ondan sonra elma bağından geçtiler. Bir müddet daha devam ettikten sonra Sultan Hazretleri paşalara dedi ki çok canım çekti dedi. Çok susuzlandım, hararetlendim. Bana dedi bir tane elma, elma verin dedi. Bana bir tane elma verin. Ondan sonra dedi bizde yok. Soruşturalım mı askere sultanım? Soruşturun. Ta en dipteki askere kadar. Yüz küsür bin asker. Yüz küsür bin askerden bahsediyorum. O hararette en dipteki asker cevap aynı. Bizde elma yok. Bizde elma yok, bizde elma yok. Ondan sonra Padişah Hazretleri şu tarihi sözü söyledi kardeşlerim. Eğer bir tane haram elma üzerlerinizden çıksaydı bu orduyu geri çevirecektim. Hırsızlar zafer kazanamaz. Hırsızlar zafer kazanamaz. Ciğer çatlıyorken susuzluktan, açlıktan, ziyansız geçerdik haram elmalıklardan. Hani bizi görenler sahralarda, tarlalarda hareketsiz dururdu, korkuluk olurdu. <coughs> Ecdadı gördüğü zaman bir yerden bir yere giderken Osmanlı akıncılarını, küfür askerleri tarlalarda böyle korkuluk numarası yapıyorlarmış. Hani bize ilişmesinler diye.
Heybet bu, İslam'ın heybeti. Hani yeryüzünü bir o cephede, bir bu cephede tahterevalliye çevirirdik. Fil dişi kuleler devirirdik. Hani buzdağlarına üfler, ateşle serinlerdik. Hani gemileri dağlardan yürüten delilerdik. Ertuğrul Gazi'ye dede, Fatih'e baba derdik. Biz cihadı Hayme Ana'dan öğrendik. İslam kadınları. Ah İslam kadınları. Hayme Ana eşi vefat edince oğullarını topladı. Oğullarını topladı. Sordu onlara. Sen bey olursan ne yapacaksın? Sen bey olursan ne yapacaksın? Sen bey olursan ne yapacaksın? Bey sen seçilirsen sen ne yapacaksın? Hepsi bir şey söyledi. Birisi dedi ben e, obayı komple Ahlat'a götüreceğim. Birisi dedi ben işte güneye götüreceğim. Birisi dedi ben dedi geri götüreceğim. Geldi sıra Ertuğrul Gazi'ye. Oğul sen ne yapacaksın? Ana ben obayı küfrün en yakın yerine kadar götüreceğim. Küfrün bağrına saplanacağım. Annemiz oğul dedi. Bey sensin. Bey sensin. Şimdi ne diyelim Ayşelerimize, Ayşe ablamıza, Fatma, Fatma ablamıza, Cemile kızımıza, Esra kızımıza ne diyelim? Musa Aleyhisselam'ın annesi, Musa Aleyhisselam'ın annesi ciğerparesini, yavrusunu Mevla'dan ilham gelince ne yaptı? Söyleyin. Suya bıraktı. Bir rivayet işte nehire bıraktı. Bir rivayet işte denize, bir yere bıraktı işte. Bildiğin çocuğun böyle şeyini, sepeti bıraktı suya. Teslimiyet bu. Teslimiyet. Ama Allahu Teala o ümmetten işte bir Hazreti Musa çıkardı. Biz şimdi çocuğumuzu medreseye veremiyoruz. Uykusundan olur. Yok şöyle olur. Yok geleceği ne olur. Yok diploması ne olur. Yok şu ne olur. Diploma rezzak mıdır? Yok yani rezzak Allah değil midir? Meslek rezzak mıdır? Rızkı meslek mi verir? İki tane üniversite bitirmiş. İki tane üniversite, bir tanesi mühendislik. Bir komşum vardı. Halen işsiz. Halen işsiz. Belki otuz seneye yakın oldu işsiz.
Evet. Tılsımlarımız vardı bizim. Değil erlerimiz, kedilerimiz korkmazdı. Hani yıldırımlar kafir üstüne bizim gibi çakmazdı. Tılsımlarımız vardı bizim. Hani biraz önce ne demiştik? Ateş yakmazdı bizi, su boğmaz. Ateş bir Müslümanı yakmaz mı? Yakmaz işte. Duaları var, sılaları var. Okursan yakmaz. Hani yıldırımlar kafir üstüne bizim gibi çakmazdı. Efendi Hazretlerimiz ne diyor? Bir buçuk milyar İslam alemi bir kedi kadar hükmümüz yok. Bir kedi kadar hükmümüz yok. Geçenlerde video şeyde sosyal medyada video gönderiyor WhatsApp'tan arkadaşlar. Böyle affedersiniz bu kadar bir fare o aşağılık Yahudilerin içine giriyor, böyle çil yavrusu gibi dağılıyorlar. Bir fareden korktukları kadar Müslümandan korkmuyorlar. Neden? Ne oldu bize? Allah aldı heybetimizi. Allah aldı heybetimizi. Oturup bunun derdine düşelim. Yok git orada miting yap, bağır. Bak biz de bağırdık gençliğimizde. Biz de bağırdık genç. Hele bir Sultanahmet mitingine gittiğimde bir Çağlayan mitingi vardı ki. Yani gök gürültüsü gibi bangır bangır. Ba- bağır da dur. Bağır da dur. Teşhisi yapamamış ümmet tedaviyi asla yapamayacak. Teşhisi yapamamışız. İçimiz kan ağlıyor ama mesele teşhise geleceksin. Hastalığını daha bilmiyorsun. Eksiğini bilmiyorsun. Hani destanlar yazılırdı masmavi gökyüzüne, yeryüzünün şahit olduğu mübarek kanımızdan. Hani evrak, kalem aciz kalırdı namuşanımızdan, celbederdi kutsileri, yürürlerdi dört bir yanımızdan. Naylondan bir kahraman çıkardı Rambo diye seksenli yıllarda. Bütün İslam gençliği bu, bu, bu filme gitti. Ne oldu? Bilinçaltına yerleştirdi. Amerikan askerinin karşısına çıkılmaz. Amerikan askerinin karşısına çıkılmaz. Ne? Musa Aleyhisselam zamanında yok muydu? İşte dev, devler, dev, dev kabilesi vardı işte. Beni İsrail ne dedi? Biz gelmiyoruz, biz onlardan çok korktuk. Ne oldu korktun da? Boyları uzun. Biz onlarla harp edemeyiz. Sen git Rabbinle beraber onları yen. Onları yen, ondan sonra biz gelip o beldeye yerleşiriz dediler. Korktular. Korktular. Korku olur mu? Korku olursa mağlup olursun. Allah'ımız ne burada? Benden korkun. Kafir kim ya? Bir damla sudan yaratmışım ben onu. Yok bombası var, bilmem nesi var, füzesi var. Bütün iklimini ben onun iptal ederim.
Sodom Gomorra'da ne yaptı Lut kavmini? Cebrail aleyhisselam şöyle altı yüz tane kanadı var. Bir kanadın ucunu şöyle birinci boğumuna kadar diyor taktı diyor Resulullah. Bir kaldırdı diyor. Ters çevirdi indirdi. Bitti. Biz adam olacağız. Biz hakiki mümin, muvahhid, Müslüman, muttaki olacağız. Muttaki olacağız. Yoksa onun fenini yetişmek diye bir... Zaten yetişemez onun silahına, onun teknolojisine. Kıyamete kadar yetişemeyiz. bin sekiz yüz yetmiş yılında Tesla denen adam, Nikola Tesla, yirmi yedi kilometre uzaklıktan yirmi yedi, yüz elli sene önce yirmi yedi kilometre uzaklıktan floresan lambalarını uzaktan kumandayla yakıyordu. Bizim onun teknolojisine şey yapma şansımız yok. Allah ona bir verdi işte, kafire bir imkan verdi. Kafire bir imkan verdi. Bize de Kur'an verdi. Ne diyor bize verdiği Kur'an'da? Benden korkun. Bitti. Biz Allah'ımızdan tam korkacağız, iş bitecek. Yani şimdi nasıl biraz çekiniyorum da yani kalbi sızlatmak da istemiyoruz ama ya biz Müslümanız. Şimdi dizel bir araba mazotla gidecek, benzinli bir araba da benzinle gidecek şimdi. Sen şimdi benzinli arabaya sen mazot koysan olur mu? Ama o, o araba gidiyor. İkisi de aynı marka araba ama biri dizel, biri benzinli yani. O, o araba gidiyor, bu da gider. Gitmez işte. Bu, bu farklı bir motoru var, bunun farklı. Ya kafirin farklı bir kalbi var. Müslümanın farklı bir kalbi var. O haramla yürür. Sen yürüyemezsin. Sen yürüyemezsin. Sen Peygamber Efendimiz'e benzeyerek, sevgili Peygamberimiz gibi yaşayarak, ona itaat ederek, o sünnet-i seniyeye ittiba ederek yürüyebilirsin. Git oraya beş milyon kişi git miting yap. Altında Nike ayakkabı, Adidas ayakkabı, bacağında kot pantolon, tişört. Tişörtte de Amerika, şey, İngilizce yazılar. Bir de beyzbol şapkasını koymuş başına. Ne, ben cihad ediyorum. Sen, sen bitmişsin sen. Allah'ım aklımızı başımıza almamızı nasip etsin. Lütfuyla keremiyle inşallah. Elhamdülillah hamden kesiran tayyiben mübareken fihi mübareken aleyhi kema yuhibbu rabbuna ve yarda. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi eftale salavatike ve adede malumatike ve barik ve sellim. Radıyna billahi rabba ve bil İslami dina ve bi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve selleme. Resulüne ve nebiyye. Allah'ım içimiz kan ağlıyor. Allah'ım bayram yaklaştı ama hiçbir Müslümanın şu anda zannetmiyorum ki ya Rabbi kalplerinde böyle bir sevinç olsun. Mescid-i Aksa ve Müslümanlar böyle kan gözyaşı içerisindeyken ama Allah'ım oruçlarımızı tuttuk. Ya Rabbi oruçlarımızı kabul eyle. Lütfunla kereminde, fazl-ı kereminde ya Rabbel Alemin imanlarımızı kabul eyle, eksiklerimizi itmam eyle, ikmal eyle. Fazl-ı kereminden Allah'ım Sağlığımızı, sıhhatimizi, afiyetimizi daim eyle. Allah'ım Müslümanlara birlik ver, beraberlik ver. Ehli sünnet itikadı etrafında, ehli sünnet inanışları etrafında, yaşantısı etrafında bizleri Ya Rabbi bir eyle, beraber eyle, iri eyle, bizi diri eyle. Allah'ım eksiklerimiz var, günahlarımızı affeyle, setreyle, kusurlarımızı Ya Rabbi ört Ya Rabbel Alemin. Lütfunla kereminde bizi bayram gecesine tertemiz çıkar Allah'ım. Sevgili Peygamberimiz öyle müjde veriyor. Her iftar sofrasında bazı rivayetlerde altı yüz bin, ondan sonra Deylemi e, hadis külliyatında da bir milyon cehennemi hak etmiş kişiyi ateşten azat edeceğini müjdeliyor Ya Rabbi. Azat eyle bizi Ya Rabbi. Biz çok korkuyoruz Ya Rabbi, cehennemden çok korkuyoruz Allah'ım. O ateşi bize gösterme Ya Rabbel Alemin. Lütfunda kereminde Allah'ım. Lütfunda kereminde sevdiklerinin Ya Rabbi sevenlerinin hürmetine fazl-ı kereminden yolunda bizi daim eyle. Sırat-ı müstakimden bizi ayırma Allah'ım. Ayırma Allah'ım. Müslümanların kalbine Ya Rabbi bunu artık Ya Rabbi ilham eyle Ya Rabbi. Her tarafta İslam coğrafyasında Müslümanlar doğranıyor. Birlikten, beraberlikten ayırma bizi. Müslümanları eskiden olduğu gibi yeniden tek bir lider etrafında, ondan sonra tek bir siyaset etrafında, tek bir para birimi etrafında, tek bir ekonomi, tek bir strateji, tek yürek, tek kalp etrafında yeniden Müslümanları Ya Rabbi birleştir Ya Rabbi. Eksik bıraktığımız dualarımız için Ya Rabbi seni vekil ediyoruz. Biz aciz kullarından yapılmışçasına kabul eyle. Şu nazımızı, şu niyazımızı sevgili Peygamberimizin ağzından sana yalvarılmış gibi, sevgili Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretlerimizin ağzından sana yalvarılmış gibi kabul eyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.